Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yirmi video karşı. Bugün sizlerle e, tabii ki koskoca bisiklete binmeye çalışacağım. E, ben binmeye çalıştım, yani ça- e, çabaladım. Babam beni bindiriyor ama ben kendim iniyorum. E, şimdi sizinle beraber bineceğiz. E, babacığım beni bindirir misin koca bisiklete? Çünkü ben binemiyorum. İstersen sen bana ver. E, neyse. Arkadaşlar şimdi babam tutuyor. Ay çok korktum. Video çekerken yapıyoruz burada. Arkadaşlar video çekiyoruz. Ay dur. Bırak, bırak, bırakma. Arkadaşlar biniyorum. Bakın. Durun, buraya kadar değil tabii ki. Arkadaşlar ben geldim. Arkadaşlar inerken de şöyle durutuyorsunuz. Tabii şöyle bir ayağınızı atıyorsunuz ve ayağınızı çıkarıyorsunuz. Benim biraz ayağım takılıyor da burada. Kusura bakmayın. Yani şu bu ayağınızı çıkarıp böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İnebiliyorsunuz. Ama ben tabii çıkmayı bilemiyorum. Şimdi yine babam tutuyor direksiyondan. Dur, olur. Tamamdır, bırakabilirsin. Şimdi gene sürüyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu ablamın bisikleti. Yani almadık. Şöyle. Babamla yarış yaptık arkadaşlar. Ben koştum, babam da bisikletle. Tabii iki tane ben kazandım. Arkadaşlar yani binme böyle. İsterseniz siz kaldırıma gidip kaldırımda da şey yapabilirsiniz. Ee, kaldırımdan da yardım alabilirsiniz. Tabii ben daha kavrayamadım.
Yani böyle arkadaşlar. E, artık videomu bitiriyorum. Bir dakika şöyle ineyim. <laughs> Ay. Artık videomuz bitiriyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.